Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şişle yapılışı kolay, çok da şık bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için orta kalınlıkta bir yeleklik ip kullanıyorum. İpime uygun da 3 numara şiş kullanıyorum. Şimdi anlatımımıza başlayalım. Modelim için öncelikle birkaç sıra lastik ördüm. Kısa bir anlatım yapacağım sizlere. İlmek sayımız 15 ve 15'in katlarından oluşmaktadır. Kenar ilmeklerini de ekledikten sonra modeli rahat bir şekilde kurabilirsiniz. Şu anda benim şişimde 31 adet ilmeğim var. Lastiği ördüm ve örgümün ön yüzünden başlıyorum. İlk kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz örüyorum. Modelimizin hazırlığı için lastikten sonra ön yüzden bir sıra düz örerek başlıyoruz. Evet, sıra sonuna kadar gelelim. Evet, ön yüzden bir sıra düz ördük. Şimdi örgümüzün ikinci sırasındayım. Arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi burada örmeden alıyorum. Bir sırada arka yüzden ilmeklerimizin tamamını ters örüyoruz. Her modele başladığımızda mutlaka ön yüzden bir sıra düz, arka yüzden de bir sıra ters olarak örüyoruz. Şimdi bu sıramı da ters örgü yaparak tamamlıyorum. Modelimizin arka yüzünden de ters ördükten sonra tekrar örgümüzün ön yüzüne geliyoruz. Üçüncü sırasındayım. Artık burada modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir defa ipi şişin üzerine dolayıp bir artırma yapıyorum. Arkasından gelen iki ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. 10 ilmek ters örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 ters ilmekten sonra şimdi iki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Sağa doğru kesim yapıyoruz. İlmeklerinizin yönü düzgünse çevirmenize gerek yok. Sağa doğru kesim yaptım. Bir defa artırma yapıyorum. Bir ilmek düz ördüm. Arttırmamı yaptım. Şimdi bu iki ilmeği sola doğru kesiyorum.
Şimdi buradaki modelimizi tamamladık. Tekrar 10 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 ilmek daha ters ördük. Şimdi kenarda 3 ilmeğim kaldı. Bunların da yönünü çeviriyorum ve sağa doğru kesiyorum. Bir tane artırma yapıyorum. Başta da yapmıştık artırmamızı ve kenardaki ilmeğimi örüyorum. Üçüncü sıramızda ön yüzden tamamlamış olduk. Kenarlar yarım model şeklinde, ortada da tam model olarak devam edecek. Örgümüzün arka yüzünden sadece ters örüyoruz. Modelimiz oldukça kolay. Sadece ön yüzden model kuruyoruz. Arka yüzde geldiğimiz zaman ilmeklerimizin tamamı her sırada ters örülüyor. Şimdi burayı da sıra sonuna kadar ters örgü yaparak tamamlayalım. Sıra sonuna kadar gelelim. Dördüncü sıramızda ilmeklerimizi ters örerek tamamladık. Beşinci sıraya geldim. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi başlangıçta bir artırma yaparak başlamıştık. Şimdi artırma yapmadan hemen bu düz ilmeğimi, daha önceden artırmış olduğum ilmeğim bu. Arttırmamı yaptım. Pardon, arttırdığım ilmeği düz ördüm. Bir defa artırma yapıyorum. Şimdi burada kestiğim ilmeğim var. Arkada da bir tane ters ilmeğim var. İkisini birlikte sola doğru tekrar kesiyorum. Aralardaki ters ördüğümüz ilmekler eksilerek devam edecek. Şimdi buradan sayalım tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Başlangıçta 10 terste başlamıştık. Şimdi 9. tersimiz de burada. Bunu da hemen bir ilk sırada kestiğimiz ilmeğimiz vardı. Onunla birlikte sağa doğru kesiyorum. Alttan yukarıya doğru çıkarttım ve kestim. Sağa doğru bir kesim oldu. Bir defa artırmamı yapıyorum. Burada 3 ilmek düz örüyoruz. 1, 2 ve 3. Tekrar arttırmamı yapıyorum. Kestiğim ilmeğimle arkadaki ters ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. Arada 8 ilmek ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 ilmeğim var. Şimdi burada yine bir ters ilmeğim kaldı. Yani 9. ters ilmeğim burada kaldı. Arkada da kestiğim ilmeğim var. İkisinin yönlerini şöyle çeviriyorum. Ve bunu tekrar sağa doğru kesiyorum. İki ilmeği kestikten sonra bir defa artırma yapıyorum ve kenarda kalan iki düz ilmeğimi de düz olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Şimdi tekrar örgümüzün arka yüzüne geldiğimizde bütün ilmeklerimizi sıranın sonuna kadar ters örüyoruz. Tamamlayalım sıramızı. Arka yüzden de bir sıra ters örüp geldik. Şimdi tekrar örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Burada arttırmamı yapıyorum. İki tane ilmeğim var. Düz ilmeğim. Şimdi bu ikisini birlikte sola doğru kesiyorum. Tekrar bir defa daha artırma yapıyorum. Kestiğim ilmekle arkasındaki ters ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. Aralardaki ters ilmeklerde eksilmelerimiz oldu. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ilmek ters ördük. Şimdi tekrar 2 ilmeğimi çeviriyorum. Bir ters ilmeğim burada kaldı. 7. ve kestiğim ilmeğim de burada. İkisinin de yönünü çeviriyorum. Bunları sağa doğru kesiyorum. Tekrar artırmamı yaptım. Buradaki iki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. İkisini birlikte tekrar sağa doğru kestim. Artırmamı yapıyorum. Aradaki düz ilmeğimi ördüm. Tekrar artırma yapıyorum. Düz ilmekle arkasındaki ilmeği birlikte tekrar sola doğru kesiyorum. Artırmamı yaptım. Kestiğim ilmekle arkasındaki ters ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. Aradaki 6 ters ilmeğimi örmeye devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tekrar burada bir kesme işlemimiz var. İkisinin yönünü çevirip sağa doğru kesiyorum. Bir defa artırma yapıyorum. Şimdi burada iki düz ilmeğim var. Bunları da sağa doğru tekrar kesiyorum.
Kestikten sonra son kenar ilmeğim kaldı. Kenar ilmeğini örmeden bir defa ipimi doladım, şişimi arttırma yaptım ve kalan ilmeğimi de ördüm, sıramı tamamladım. Şimdi tekrar örgümüzün arka yüzündeyiz ve ilmeklerimizi ters örüyoruz. Evet, bu sırayı da ilmeklerimizi ters örelim ve tamamlayalım. Modelimin ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz örüyorum. Bir sıra artırma yapıyoruz. Diğer sırada artırma yapmadan devam ediyoruz. Düz ördükten sonra, yani kenar ilmeğinden sonra artırmayı yapmıyoruz. Şimdi bir tane artırma yapıp iki ilmeği birlikte sola kesiyorum. Bu devam eden kestiğimiz ilmeğimiz bunlar. Hemen arkasındaki ilmekle kesiyoruz. Tekrar artırmamı yaptım. Kestiğim ilmekle arkasındaki ters ilmeği birlikte sola doğru kesim yaptım. Aradaki ters ilmeğimi örüyorum. Bu sırada 4 ters örüyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 5. tersim burada. Şimdi bunları sağa doğru kesiyorum. Tekrar artırmamı yapıyorum. 2 ilmeği çevirdim. İkisini birlikte tekrar sağa doğru kesiyoruz. Kestikten sonra artırmamı yapıyorum. Burada 3 ilmeği düz örüyorum. 1, 2 ve 3. 3 düz ördükten sonra bir defa artırma yapıyorum. Şimdi buradaki ilmekleri de sola doğru kesiyoruz. Artırmamı yaptım. Tekrar kestiğim ilmekle arkasındaki ters ilmeği de kesmiş oldum. Arada 4 ilmek ters örüyorum. Tekrar kesme işlemine geldiğimiz zaman sağa doğru kesiyorum. Artırmamı yaptım. Tekrar bu iki ilmeğin de yönünü çeviriyorum. Ve ikisini birlikte kesiyorum.
Kestikten sonra bir defa artırma yapıyorum. Kenarda kalan ilmeklerimi de düz olarak ördüm. Arka yüzden de ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters olarak örüp gelelim. Şimdi tekrar örgümüzün ön yüzüne geldik. Yavaş yavaş modelimiz kendini belli etmeye başladı. Burada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir alt sırada artırma yapmamıştık. Şimdi tekrar artırmamı yapıyorum. Düz ilmekleri ve yanında bir önceki sırada artırdığım ilmeği ikisini birlikte sola doğru kesiyorum. Tekrar bir artırma daha yapıyorum. Kestiğim ilmekle arkasındaki ilmeği birlikte kesiyorum. Artırmamı yaptım. Kestiğim ilmekle arkasındaki ters ilmeği birlikte sola doğru kestim. Arada kalan ters ilmeklerimi örüyorum. 1 ve 2. 2 ilmeğimiz kaldı. Şimdi bu ilmeklerimi de sağa doğru kesiyorum. Artırmamı yaptım. Tekrar bu iki ilmeği çeviriyorum. İkisini birlikte sağa doğru kesiyorum. Şöyle tekrar yapalım. Evet, bu iki ilmeği de sağa doğru kestikten sonra tekrar bir artırma yapıyorum. Buraya geldiğim zaman üçüncü defa kesme işlemi yapıyoruz. Ve ikisini birlikte kestim. Şimdi artırma yapıyorum. Aradaki bu çizgi olan düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar artırmamı yapıyorum. Buradaki ilmeklerimi de ikişerli olarak sola doğru kesiyorum. Aralarda birer tane artırma yapıyorum. Tekrar ikisini bir kestim. Artırmamı yaptım. Düz ilmeğimle arkasındaki ters ilmeği de birlikte kestim. Arada tekrar iki ilmek ters. Kesme işlemine geldiğim zaman iki ilmeğin yönünü çeviriyorum. Sağa doğru kesiyorum. Artırmamı yaptım. Tekrar bu ilmeklerimi de sağa doğru kesiyorum.
Tekrar bir artırma daha yaptım. Kenarda 3 ilmeğim kaldı. Bu 2 ilmeği çevirip sağa doğru kesiyorum. Kenar ilmeğini örmeden sonra bir tane artırma yapıyorum ve kenardaki ilmeğimi de ördüm, sıramı tamamladım. Şimdi örgümüzün arka yüzünden bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters örüp gelelim. Şimdi burada örgümüzün tekrar ön yüzüne geldik. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Yanındaki ilmeği düz örüyorum. Bir defa artırma yapıyorum. 2 ilmeği sola doğru kestim. Artırmamı yapıyorum. 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. Artırmamı yapıyorum. Kestiğim ilmekle arkadaki ters ilmeğimi birlikte sola doğru kestim ve arada artık ters ilmeğimiz kalmadı. Son kalan ters ilmeği de buradaki kestiğimiz ilmekle birlikte sağa doğru kesiyoruz ve ters ilmekleri artık bitirmiş olduk. Sağa doğru kestim. Tekrar artırmamı yapıyorum. Burada 2 ilmeğim var. Bunları da tekrar sağa doğru kesiyorum. Tekrar ilmeğimi arttırdım. Burada yine 2 ilmeğim var. Yönlerini çevirip sağa doğru kesiyorum. Şimdi 3 tane ilmeğim kaldı. Bir defa artırma yapıyorum. Bu 3 ilmeği düz örüyorum. 1, 2 ve 3. Ortadaki düz ilmeğimiz ve yanlardaki 2 tane düz ilmeğimiz. Artırmamı yaptım. İkişerli olarak sola doğru kesiyorum. Artırmamı yaptım. İkisini birlikte kesiyorum. Artırmamı yaptım. Şimdi burada kestiğim ilmekle arkadaki ters ilmeğimi de kesiyorum. Burada da son kalan ters ilmeğimle kestiğim ilmeği birlikte çevirip sağa doğru kesiyorum. Artırmamı yaptım. Kalan ilmeklerimi de aynı şekilde hem kesip hem de artırmamı yapıyorum. Artırmamı yaptım. Burada da iki ilmeğin yönünü çeviriyorum. İkisini birlikte kestim. Tekrar artırma yapıyorum. Kenarda iki ilmeğim kaldı. Kalan ilmeklerimi de düz olarak ördüm ve bu sıramı da tamamladım. Şimdi örgümüzün arka yüzünden bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz.
Örgümüzün arka yüzünden de ters ördük. Şimdi modelin ön yüzüne geliyorum. İlk modelimizi tamamlamış olduk. Bakın böyle ters ilmeklerimiz bitene kadar yaptık. Bu şekilde hazırlamış olduk. Şimdi ikinci modele geçerken ilk sırada bir sıra düz, arka yüzden de bir sıra ters ördükten sonra modeli kurmaya başlamıştık. Şimdi model bittikten sonra bir sıra şeklinde düz olarak örelim. Evet, sıra sonuna kadar devam edelim. Ön yüzden bir sıra düz ördükten sonra örgünün arka yüzüne geçiyorum. İkinci modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters örüyorum. Evet, bu sıramızı da tamamlayalım. Arka yüzden de ikinci modelin ikinci sırasında ilmeklerimizi ters ördük. Şimdi örgümüzün ön yüzüne gelip ilk başlangıçta yaptığımız gibi ikinci modelimizi de kurmaya başlıyoruz. Kaydırmalı bir model olmadığı için birinci modele bakarak yapabilirsiniz. Şimdi ben ilk sırasını tekrar sizlere göstereceğim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir defa artırma yapıyoruz ve bu iki ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. Arada 10 ilmek ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 ilmek ters ördüm. Şimdi buradan iki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Sağa doğru kesim yapıyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir düz örüyorum. Bu düz örgümüz hep sabit, yukarıya doğru çıkan düz örgümüz. Tekrar artırmamı yaptım. 2 ilmeği sola kesiyorum. Arada tekrar 10 ilmek ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 ters ördükten sonra burada 3 ilmeğim kaldı. 2 ilmeğin yönünü çeviriyorum. Bunları sağa doğru kesiyorum.
Bir defa artırma yaptım. Kenar ilmeğimi ördüm ve ikinci modelin üçüncü sırasını ön yüzden bu şekilde kurmuş olduk. Arka yüzden zaten ilmeklerimizin tamamı ters örülerek devam ediyor. Modele bir alt sıradaki modele bakarak devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımını yaptık. Ben bunu angora tarzı tiftikli bir iple örerek hazırladım. Çok güzel, çok da şık oldu. İster çeyizlik yeleklerde, isterseniz de normal günlük hayatınızda kullanabileceğiniz gerçekten çok şık, çok da kolay bir model. Kafanız karışırsa bir kağıda not alabilirsiniz ya da ufak bir parçada deneyerek sonra büyük bir yelek yapmaya başlayabilirsiniz. Şimdi size verdiğim sayılarda 15 ve 15'in katı olarak hesaplamıştık. Yani 15, 30, 45 şeklinde devam eden sayılarımız artı ilmeklerinize de kenar patı için istediğiniz kadar ilmek ekleyerek yapabilirsiniz. Şöyle hemen örgümün arka yüzünde çevireyim. Arka yüzden de görüntüsü bu şekilde. Ben çok beğenerek ördüm. Umarım sizler de beğenir yaparsınız. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.